Bir gün bizim Emin, ben, İsmail, bir de onun amcasının oğlu Ali varmış. Ali'yi tanımıyoruz o zaman. Ava gideceğiz. Biz İsmail'le haberleştik. Sabah dedi 5'te buluşuruz dedi. Biz mahallede hemen kalktık sabah 5'te Emin'le buluştuk. Bunlar bizi almaya geldiler. Arabaya bindik. Önde uzun boylu biri oturuyor. Şöyle bir döndü baktı arkaya. Önüne döndü İsmail'e böyle yapıyor. Nereden buldun la bu yabikleri diyor. <laughs> Adam bizi 2 dakikada yabik etti. <laughs> Emine dedim ki ne diyor oğlum bu dedim. Beğenmedi herhalde bizi diye. Diyor ki bizim oranın diyor avı diyor biraz diyor zordur diyor.
Zaten yabik demez.
Yapabileceğiniz mi diyor. Ben dedim ki kardeş ben avcı değilim dedim. Ama arkadaşım avcı. Ben de sizin yanınızda takılmaya geliyorum öyle. Bende tüfek falan yok. Bunda var tüfek, bir de ikisinde var.
Biz takılırız dedik. Öyle şu gezemediğimiz yerde muhabbet ederiz.
Hani bizim maksadımız aslında yani benim gitme maksadım yürüyüş. Bu da hani hem gezeriz dedi hem de bir şey denk gelirse bir iki ateş ederiz.
Sağa sola ateş ederim. He.
Neyse giderken yoldan, bura çok önemli bak. 2 tane poğaça aldık. Adam başı ikişer poğaça aldık. Poğaçaları yedik, saat 6.30'tu. Bunların köye gittik. Kırıkkale'nin bir köyü. Tüfekleri sırtlandık. Ben dedim ki hani arabada malzemeler var. Akşamdan alışveriş yaptık. Yiyecekleri sırt çantasında yanımıza alalım.
Hı.
O uzun bir daha döndü şöyle. Oğlum nereden buluyorsun bunları dedi.
Şey,
Keklik mi taşıyacak dedi. Yiyecek mi taşıyacak dedi. Ben sustum baba.
ha, o kadar çektik buraya ki.
Dedim Emin koluma dürtüyor. Diyor ki ses etme diyor. Köylü aksi olur diyor. <laughs> Neyse kardeş ilk başta yol tarlaydı. Tarla düz ya. Lan bir arazileri var. Çıkıyorsun geri iniyor. Çıkıyorsun geri iniyor. Engemeli, sıkıntılı. Bir de çeşme de yok köyde. Köyün dağlarında falan çeşme de yok. Susadık. Öğlen oldu. Karnımız acıktı. Saat 1 oldu. Dedim ki hani İsmail daha gezeceğiz mi? Geri dönek işte istiyorsan falan. Neyse o şöyle bir daha baktı o uzun. Arkadaşlar dedi dönecek dedi. Daha dedi kekliklerin yerini bulamadık. Biraz daha arayalım dedi. Tamam dedik. Biz bununla önden gidiyoruz. Sohbet ediyoruz. Bunlar arkadan geliyor. Karşı çaprazımızdan doğru geliyorlar. Bunlar üstten yürüyor, biz alttan yürüyoruz. Önümüzden bir keklik sürüsü kalktı o ara. Şey yapamadık. Mesafe de uzaktı zaten. Hayvanlar ürkmüş biraz da. Bizi görünce bir sürü kalktı. Sürü şöyle ikiye üçe ayrıldı. Bu koşarak geldi. Keklikleri gördü. Bir geldi mermi gibi. Niye dedi ateş etmiyorsunuz dedi. Emin dedi ki ya dedi. Mesafe çok uzaktı bir. İkincisi de hani fırsat olmadı dedi. Ulan arkadaş dedi ya. Ateşi de hepsi bir araya toplanır dedi. Şimdi dedi onun dedi 13 tanesi bu tarafa gitti dedi. 11 tane bu tarafa gitti dedi. Kalan 4 taneyi göremedim dedi. Emre dedim ki oğlum deli mi lan bu dedim. Utanmıyor haşlama lan dedim.
<laughs> Bu bize zulüm olacak dedim burada. Neyse kardeş saat 2 oldu ama susadık bir yandan, acıktık bir yandan. Bir tane çeşme bulduk.
Yorulduk bir yandan.
Çeşmeyi bir gördüm ben, aha çeşme dedim. Çeşmeye doğru dehledik bundan beraber, susadık ya, hızlı hızlı gidiyoruz. Bir daha keklik kalktı önümüzden. Tüfeği müfeği attı bu elinden. Sizin yapacağınız avında dedi ya dedi arkadaş dedi ya bu kadar malzeme olur bir adam dedi. Emre dedim ki gel bunu bırak dedim. <laughs> Bırak gidelim dedim bunu. Neyse çeşmeye gittik, çeşmeden bir su akıyor.
Kaçırmış o.
Su var ya şöyle bir damla damlıyor ya. 8-10 saniye sonra bir daha damlıyor yani. Su da içemedik. Dedim kardeş artık dönek dedim yeter de acıktık. Ayaklarım tutmuyor, titriyor ayaklar, yorulduk yani.
Yorulduk ha. Ayaklarımız şişti hayvan.
Perişan olduk. Şimdi biz duruyoruz ya, köpek hemen kendini bırakıyor yere. Köpek bile yoruldu yani. Bu ikna oldu geri dönüşe. Şimdi dedi arkadaşlar dedi, şu dedi ağacı görüyor musunuz dedi. Ağaç yakın. Emin'le sevindik. Ağacın oradan gidip oradan geri döneceğiz diye. Görüyoruz kardeş dedim. Ha dedi. Şu dağ var ya. <laughs> Benim var ya elim ayağım boşaldı. İnşallah o dağın oradan dolanıp ağacın oraya geleceğiz dedim diyorum ya. Şu karşıdan dedi, şöyle dedi, dolanacağız dedi. Oralarda dedi keklik yatakları var dedi. Biz keklikten falan geçtik. Kendimiz öleceğiz. Ağacın oradan dedi tamam köye doğru gidecek dedi. Neyse bunun dediğini de yaptık yine. Düştük peş peşe yine dolandık. Köy yoluna geldik. Şimdi yol çatallaştı. Bir tane dik bir dağ var. Bir yolda köye gidiyor. Bu dedi ki şu karşı dedi tepe dedi, dedi oraya kaydılar. Biz o kadar gezdik kekliklerin ne tarafa kaydığını biz görmedik bile. Bütün hepsi havada birleşti oraya kaydılar diye. Biz Emin'le ben dedim ki ben gidiyorum dedim, ben gelmiyorum dedim. Ben gidip yemeği hazırlayayım, siz de dedim gidin gezin gelin. Ben bayağı yolu açtım, bu onlarla gidiyordu. Ben biraz gittim baktım arkamdan bağırıyor. Güngör, Güngör bekle diyor. Koşarak nasıl geliyor? Yolun yarıda vazgeçmiş.
Az bir gittik ya.
Kardeş çok dik. Köyün girişine geldik, dedim ki bir dönek de bakak hani. Bunlar ne yapıyorlar diye. Şöyle elinde bir sigara, Atatürk'ün bir portresi var ya. Yamaçta tam şöyle durmuş. Artık ne kadar yorulduysa yani adım atmaya mecali kalmamış yani. Şöyle bir döndü bize bir baktı. Baktı ki biz buna bakıyoruz ya, tüfeğe kaptı hemen dehledi. Şimdi biz şehir bebesiyiz, o köylü bebesi. Neyse biz gittik. Hemen burayı hızlı geçeyim. Yemeğe falan çay maya hazırladık. Oturduk, bunları bayağı bekledik. Gelen giden yok. Bir baktım evin köşeden köpek çıktı. Köpek geldi ama köpek şöyle. <laughs> Yemin ediyorum köpek şöyle. Hayvan olduğu yere düştü. Hayvanın önüne ekmek koyduk, su koyduk.
Et koyduk.
Bak sudan içti hayvan. Sudan içti. Eti bir kokladı geri şöyle olduğu gibi yattı gibi. Neyse bunlar daha yok ama ortada. Dedik ki hani köpek geldi onlar da birazdan düşerler. Köpek geldikten yarım saat sonra geldi. Bunlar geldiler la kardeş hadi nerede kaldınız? Gelin yemek hazır falan. Geldik. Ya ne acele ediyorsunuz dedi.
Neyse oturdu İsmail'le amcasının oğlu. Yemeğe başlayacağız. Şimdi biz hemen bismillah dedik, biz başladık. Bu şimdi yoruldunuz mu la dedim. Bir baktı bana şöyle. Ne yorulacak kardeş dedi. Tamam kardeş bir şey demedik dedi. Ekmeği şöyle aldı. Yemeği şöyle bandırdı, ağzına koydu. Eller şöyle ama bak. Çiğnemiyor ekmeği. Ekmek ağzında duruyor. Otururken otururken küt gitti baba. Uyudu. <laughs> Döndüm, İsmail de uyumuş. Buna dürttüm biliyor musun? Kardeş kalk da dedim, yemeğini yesene dedim. Bana böyle yapıyor. Ben bu onun izinliyim diyor. Emine dedim ki bunlar dedim ikisi de pert olmuş baba dedim. Neyse İsmail'e dürttüm oğlum kalk. Hadi yemeği yiyin gidelim daha yani. Akşam oldu. İsmail bir uyandı şöyle bir. Ya boş verin yemeği falan lan gider kalan dedi. <laughs> Yeter dedi yani. Ali ondan sonra bir daha uyudu Ali. O ekmeği ağzına aldı, ben yuttu zannediyorum ekmeği. Buna bir daha dürttüm. Ali hadi dedim. Hıh dedi, bir uyandı ekmek düştü ağzına. <laughs> Emre dedim ki topla gidelim bunlar yoksa dedim burada başımıza bela olacaklar.